Merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Şu anda Şile'de çok fazla bilinmeyen Darlık Barajı'nın hemen kenarındayım. Çok fazla bilinmeyen diyorum. Daha doğrusu Ömerli Barajı ve Saklı Göl gibi Şile'deki daha popüler yerlerin birazcık arkasında kalmış Darlık Barajı. Ancak burası özellikle piknik yapmak, mangal yapmak ve kamp yapmak için oldukça ideal bir yer ki son zamanlarda ben özellikle kamp alanında burayı sıklıkla duymuştum. Burası Şile'de kamp yapılacak yerler arasında oldukça tavsiye edilen bir yer ve neden bu kadar tavsiye edildiğini zaten buraya geldiğinizde anlıyorsunuz. Burası tamamen doğayla baş başa kalabileceğiniz bir yer. Yanınızda baraj, arka tarafınızda ise ormanlık alan var. Bu anlamda daha iyi bir yer İstanbul'da bulmak açıkçası birazcık zor. Bunun dışında ailenizle piknik yapmak ya da mangal yapmak gibi bir düşünceniz varsa burası yine oldukça ideal olacaktır ki ücretsiz olması da bir başka avantajı. Arkamda gördüğünüz Darlık Barajı bin dokuz yüz seksen altı ile seksen sekiz yılları arasında yapılmış ve Ömerli Barajı'ndan sonra benim tahminim odur ki Şile'deki ikinci büyük baraj ve İstanbul'un büyük bir oranda su ihtiyacı buradan karşılanıyor. Ancak arkamda da görüyorsunuzdur, baraj suyu birazcık çekilmiş. Malum İstanbul'da bir kuraklık söz konusu. Umarım en kısa sürede yine eski görüntüsüne kavuşur. İnternette Darlık Barajı ile ilgili bir araştırma yaparsanız buranın daha çok kampçılar tarafından arandığını ve tavsiye edildiğini görürsünüz. Gerçekten az önce de belirttiğim gibi çok güzel bir ortamı var ki en büyük güzelliği ise burada her şeyin ücretsiz olması. Yani buraya kamp kurarken herhangi birinden izin almanız ya da bir ücret ödemeniz söz konusu değil. Hafta içi oldukça sakin oluyor. Ben bununla ilgili araştırma yapmıştım, videoları da seyretmiştim. Gördüğüm hep buydu. Çok sakin. Eğer gelirseniz burada belki sizden başka kimse de olmayacaktır. Bu anlamda da bir avantaj olduğunu düşünüyorum. Burada kamp yapma gibi bir düşünceniz varsa şunu da belirtmek isterim ki burada herhangi bir tesis yok. Yani elektrikten yararlanamayacaksınız ya da duş, tuvalet gibi imkanlar da burada yok. Dediğim gibi buradaki kampınız gerçekten doğayla tamamen baş başa olacak.
Burası Darlık Barajı kamp alanı olarak internette geçiyor. Tabii ki böyle bir kamp alanı burada mevcut değil. Burada baraj kenarında gördüğünüz her yerde çadırınızı kurabilirsiniz. Hatta arkamdaki orman içinde de çadırınızı kurmayı deneyebilirsiniz. Sizler için çok daha güzel olacaktır. Tabii burada dikkat etmeniz gereken en önemli husus ateş yakarken çok dikkatli olmanız. Hemen ormanın kenarında bulunduğunuz için yapacağınız en ufak bir ihmal büyük bir felakete yol açabilir. Onun dışında çevrede maalesef çöpler de görüyorum. Yani herkes tabii ki böyle değil ama arada işte gelip bu doğal güzelliğin tadını çıkartıp arkasında çöpünü bırakan kişiler de olabiliyor. O kişiler hakkında yorum yapmak istemiyorum. Ancak bu konuda duyarlı olmak sanırım bizlerin birer görevi. Darlık Barajı'na gelmeyi düşünenlere ufak bir tavsiyede bulunmak istiyorum. Eğer internette Darlık Barajı'nın konumunu araştıracak olursanız navigasyon sizi oldukça bozuk yollara yönlendirebilir. Burada kullanabileceğiniz en güzel rota Korucu Köy rotası. Yollar gerçekten burada oldukça güzeldi. Neredeyse son yedi yüz sekiz yüz metrelik kısma kadar yol asfalttı. Geri kalan yol da açıkçası hava yağmurlu olmasına rağmen oldukça düzgündü. Herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Bu anlamda sizlere buraya gelirken Korucu Köy rotasını kullanmanızı tavsiye ediyorum. Ee, belki burayı harita üzerinden bulamayabilirsiniz. Ben sizlere kolaylık olsun diye buranın konumunu açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Dediğim gibi oldukça düzgün bir yolu var ki çevrede kamp yapmak için oldukça müsait.
Şu anda bulunduğumuz Korucu Köy, Şile merkeze yaklaşık olarak özel aracınızla yedi sekiz dakikalık mesafede, yani Şile merkeze oldukça yakın. Hatta yine Şile'de oldukça popüler olan Saklı Göl de buraya üç dört dakikalık uzaklıkta. Orayla ilgili de ben bir video çekmiştim. Şu anda ekranın sağ üst köşesinde çıkan bağlantıya tıklayarak o videomu da seyredebilirsiniz. Korucu Köy'ün İstanbul'un Anadolu yakasına olan uzaklığı ise yaklaşık olarak altmış kilometre. Pendik, Kartal, Maltepe oralardan buraya olan uzaklık altmış kilometre. Çok rahatlıkla gelebilirsiniz. Yollar da oldukça düzgün. Bir saat içerisinde kendinizi bu barajın kenarında bulabilirsiniz. Ve son bir detay vermek istiyorum. Burada telefonun çekmesiyle ilgili herhangi bir problem yok. Neredeyse telefonun çekmesi ve internetin hızı benim kendi evimden daha hızlı. Bu konuda da aklınızda bir soru işareti kalmasın. Şu anda barajın hemen dibine kadar geldik. Gördüğünüz gibi baraj bayağı bir çekmiş. iki bin yirmi yılına bir de biliyorsunuz kuraklık eklendi. İnanılmaz derece çekmiş. Zaten şu karşıda orman seviyesine bakacak olursanız suyun ne kadar azaldığını görebilirsiniz. Büyük bir sıkıntı, bu anlamda üzüldük. Ama umarım en kısa sürede tekrar eski görünümüne kavuşur. Ama şu anda aralığın hemen sonundayız. Ocak ayına birkaç gün kaldı. Yani kış mevsimindeyiz ama yine de yağmur yağmıyor. Hatta şu anda yaklaşık on beş derecelik bir hava söz konusu. Bu biraz gerçekten korkutucu. Barajın etrafını birazcık gezebilirsiniz. Gerçekten çadır kurmak için harika noktalar var. Mesela bunlardan biri hemen burası. Gerçekten bayıldım. Çok güzel bir görüntüsü var. Ve oldukça sessiz. Bu videoda sizlere Darlık Barajı'ndan çekmiş olduğum birbirinden güzel görüntüleri aktarmaya çalıştım. Aynı zamanda buraya gelmek isteyenler için rehber olması adına bazı bilgileri araştırdığım kadarıyla sizlere aktardım. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Umarım sizlere aktarmış olduğum bilgiler buraya gelecekler için bir fayda sağlar. Eğer videomu beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki gezimizde tekrar görüşmek dileğiyle. Şimdiden hepinize iyi geziler diliyorum. Hoşça kalın.